Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrah, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar YouTube'dan ne kadar kazandığımı göstereceğim. Yalnız AdSense hariç bu YouTube'un ve YouTube'un bana gösterdiği verileri inceleyeceğim arkadaşlar. Bunu videonun başında söyleyeyim. Şimdi videomuza geçelim.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, ilk önce kendi kanalınıza giriyorsunuz. Benim yaptığım gibi ben kendi kanalıma girdim. Bu videonun artık yani okullarda başladı, lise çağındayım. 2 sene sonra da hani meslek falan seçeceğim. 2 günde bir de videolar gelebilir, bilmiyorum. Bu arkadaşlar YouTube'a sürekli video attıktan sonra bana hani verilerim birden yükseldi, para durumu falan. Hani şimdi onları boş verin. Ha bu arada şimdi ben burada bir şeyler indiriyorum. Şimdi diyeceksiniz bunlar ne? Arkadaşlar render yaparken hatalar alıyorum. Hani bir yarım saat içinde editimi bitiriyorum. 2 saat renderla uğraşıyorum. Hani 1081 falan kaydetmek için. Bunun sıkıntısını da buldum. Şimdi indiriyorum. Eğer hani sizde de böyle sıkıntılar varsa yorumlarda belirtip bana destek olabilirsiniz. Videomu da beğenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Kendi kanalınıza giriyorsunuz abi. Sonra video yöneticisi diyorsunuz. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Sonra kontrol paneli diyoruz abi. Burada benim videolarım. Kontrol panelinden izlenme sürem, dakikam ve tümünü görüntüle diyorum. Detaylı bir şekilde bakalım. Değil mi? 1.44 abi. 1.44 diyor. Onur abi de mesaj yapmış. Ona da selam olsun. Arkadaşlar Murat Hüseyin Avatus diye bir kardeşimizin kanalı var. Onun kanalını da açıklama kısmında ve bitiş ekranında belirteceğim. Ona da destek çıkarsanız çok sevinirim. Videomu da beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Kontrol paneline girdik abi. Buradan tahmini gelirim yazıyor. Diyorsunuz ki detaylı görmek istiyorum abicim. Detaylı görmek istiyorum. Görüntülememiz falan burada yazıyor. Siz de biliyorsunuz. Detaylı görmek istiyorum diyorsanız tümünü görüntü diyoruz abi. <clears throat> Daha sonra şimdi giriyoruz. Daha sonra işte mesela en popüler olarak video izlenme süresi dakika, işte tüm içeriği göz at. Ben de buraya ilk defa girdim arkadaşlar. Birazcık acemi olabilirim. İzlenme süresi 2341, yani sürekli izlenen böyle baştan sonuna kadar. Ortalama görüntüleme süresi yani bir videodan 1.4 dakika izlenme almışım bir videoda, yani her videomdan, yani değişiyor video onunla göre. Görüntüleme olarak da 2170 ama YouTube'da 4600, belki farklı bir şey de olabilir. Bilmiyorum. Tahmini gelirim 1.44. Şuna tıklayınca nereye giriyor? Buna da ilk defa bakacağım. Ha, aynı yere giriyor. Ama bu sefer daha detaylı gösteriyor parayı. Tahmini gelirim 1.18. 2 Ocak, Ocak yok, Ocak Şubat. Şubat'ın 3'ünde 18 kuruş dolar nasıl deniliyorsa bilmiyorum. Bu kadar kazanmışım. Sadece bir videomda abi. Kamera da burada. Arkadaşlar şimdi altta benim video başlıklarım var. En çok hangisinden para kazandığıma dair gelirlerim de burada. Tahmini reklam gelirlerim de burada. YouTube Red gelirini bilmiyorum. Bilmediğim şey hakkında da yorum yapmıyorum. Arkadaşlar bu videomdan 32 dolar kazanmışım. Kendi kanalınızdaki bu videodan 27 kuruş işte 1 sent bile değil. Bu kadar kazanmışım. Bu videomdan Zula bayağı izlendi ama bilmiyorum neden bu kadar verdi. Bu videomdan da bu kadar. Böyle gidiyor işte arkadaşlar. Şimdi kitle mesela reklam istatistiklerine de gelelim abi. Reklam istatistikleri. YouTube reklam geliri 2 dolar, 2.63 dolar abi. Oynatmaya göre 2,38 dolar. Tabi bu söylediklerim de aylık, günlük değil abi. Günlük kimse kimseye bu kadar para vermez. Günlük verse o ben zengin olurum aslında diyeyim. Burada hangi aylar içerisinde işte bu kadar para falan gibisine kazanmışım. Türkiye'den gelmiş abi işte. Ne şehirlerde burada yazıyor işte şurada. Ya bak gösteremiyorum abi. Yazıyor işte. Fazla gelmemiş ya diğer ülkelerden falan ve vesaire. Bu tarihler arasında sanırım fazla video atmadım. Hollanda'dan da izleyiciler olmuş lan beni. Hollanda'dan da izlemişler. Birleşik Krallık, vay anasını. Abi ben bunların tesisine gidiyordum, oradan izliyorlardı. En çok izleyen kardeşlerimin yani ülkelerin isimleri de burada abi. Hollanda'dan bile izleyenler var beni. Birleşik Krallık ya. Abi izleniyoruz, her yerde izleniyoruz. Amerika'dan sadece bir görüntüleme. Oha. Keşke para benim olsa lan. Niye böyle abi? Bizim Türkler izliyor, bu kadar para veriyor. Amerikanlılar izliyor, bu kadar para veriyor. Bu ne ya? Adalete bak. Başka da yok zaten. Kıbrıs'tan bile izleyen olmuş. Bu arada tüm aileme teşekkür ederim. Bana destek olduğunuz için arkadaşlar. Ailemde siz olursunuz. İkinci ailem olarak. Şimdi gelelim kitle tutmaya. Kitle tutmadı abi. Buna da girelim mi? %17'lik bir ortalama görüntülenme yüzdesi.
Tostçu Erol bayağı gidiyormuş lan aslında. Tostçu Erol video tutulmuş abi. Ben belki bunda ilerleyiş yapabilirim. Evet arkadaşlar, bu videomda YouTube'dan ne kadar para kazandığımı gösterdim. Google AdSense'imi göstermedim arkadaşlar. Bu altta inenleri de açıkladım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz videomu beğendiyseniz like. Videomu beğendiyseniz like, videomu beğenmediyseniz dislike. Kanalıma halen de abone değilseniz sol alttan mıydı? Aynen, sol alttan ya da şuradan abone olabilirsiniz. Şuradan şöyle. Şuradan ben altta kamera burada. Şuradan ben korum şeyi koyarım işte, her neyse. Kardeşimin kanalına gitmek için de buradaki baloncuğa tıklarsanız gidebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.